Gizlenen hakikatle bu ülkenin ve dünyanın kaderiyle kimler nasıl oyun oynadılar? Yani dünya çöküyor. Bunu bulmamız lazım. Bulmasak hepimiz araya gideceğiz. İyisi kötüsü Siirt'tir o da. Bir hakikati gizliyorlar. Bunları öldürseniz doğruyu söylerler ama hakikati söylemezler. Hakikati ben size söyleyeyim. Dünya genelinde cepheler ehli küfre teslim olmuş, son bir cephe kalmış. O da Türkiye. O da Türkiye. Bakın. Dünya genelinde cepheler şeytani güçlere teslim olmuş. Ama tek bir cephe kalmış. O da Türkiye. Cenab-ı Allah bu ülkeye verdiği şerefi dünyada hiçbir kimseye vermedi. Hiçbir dünya ülkesine vermedi. Siz bütün dünyayı kurtaramazsınız ama bütün dünya Cenab-ı Allah'ın rahmetine muhtaç olduğu için dünya yönetimi Türkiye'nin eline geçecekti. Kan dökülmeyecekti. Zulüm olmayacaktı. Dünya genelinde bir tane mazluma zulüm yapılmak istediği an ilk ve son gördükleri Ezrail Aleyhisselam olacaktı bu vatanın evlatlarını gören. Ve bu hakikati gizlediler. Ve halka kötüleyip bütün Türkiye'yi yok etmek isteyen örgütlere imkan verdiler. Ne yazık ki bu örgütlerin hepsi sizsiniz. AKP sizsiniz. Süleymancı, FETÖ'cü, Furkancı, bunlar hepsi kiralık katil. Bu hakikati gizlememiş olsalar, bakın bu hakikati gizlememiş olsalar bu sistem duracak. Ve Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle aynı kitleler kiralık katil olmaktan kurtuluyor. Kendi aslıyla özüyle buluşan, hakla bütünleşen bir toplum, bir cemiyet öz değerlerine sahip çıkar. Ve ne olur? Bu ülke maddi manevi güçlenmeye başlar. Dışarıdan gelen bütün maddi manevi destek işin bahanesi. Siz bahanelerle dünyayı kurtarıyorsunuz. Uçuyorsunuz, kaçıyorsunuz, cehennemin dibine doğru gidiyorsunuz. Kalan benim aklım kaldırmıyor. Bu dosyalar inşallah helal süt emmiş, gerçek vatansever birinin eline geçer, niyeti ise hemen ayıkır, Türkiye'yi kurtarır. Bir tane savcı Türkiye'yi kurtarır. Bir kaymakam Türkiye'yi kurtarır. Bir vali Türkiye'yi kurtarır. Bir milletvekili Türkiye'yi kurtarır. Kendisini sevdiklerini, bu ülkeyi, insanlığı kurtarır. Hakikatle siz kendinizi sevdiklerinizi kurtaramazsınız. Sizden 100 katı bir şeytani güce teslim edilmiş. Nasıl kurtaracaksınız kendinizi? Ancak hakikat ve gelen Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle bu devlet, bu millet kurtulur.
Bu hakikat gizlenmemiş olsa, bu sistem dursa, bu siyasetçilerin hepsi, bakın bugün kiralık katil olan, şeytani güçlere hizmet eden aynı partiler, siyasetçiler bir merkezde ülkeye hizmet edecek. Örneğin AKP başta. Hepsi kendisine saygı duyacak, hepsi destek verecek, bir açığı olduğunda kapatacaklar. Hepimiz biriz diyerekten AKP'de bir olumsuzluk oldu. Kusura bakmayın, biz yönetimi bizden sonra MHP'ye devrediyoruz. Onlar daha iyi hizmet ederler diyecek. Ama ne yaptılar? Gizledikleri hakikatle bunu yok ettiler. Aynı kitleyi şeytani güçlere teslim ettiler. AKP katil, MHP katil. Bakın bu ülkenin dünyanın kaderiyle nasıl oyun oynandı? Cenab-ı Allah'ın verdiği bu şerefin karşısına böyle bir şerefsizlik içerisinde yok olacağız ya. Buna ne akıl ne can dayanmaz. Adam gibi olaylara müdahale edin. Bu pisliği de temizleyin Adana İnönü Caddesi'ne. Düşman gelse ne yapacak? Bayrağımızı indirecek. Bayrağımız indi mi namus şerefimiz gitmiş demek değil mi? He. Şerefsizler bu sistemde size yaptırdılar. Adana valisini uyarmakla ona en büyük iyiliği yaparsın. Sen bu mebali kaldıramazsın. Sen değil, 7 sülalen araya gider. Bunları anlatayım size. Cenab-ı Allah'ın var olduğunu söylemek bir görüş. Yok olduğunu söylemek bir görüş. AKP'yi savunmak görüş. CHP'yi savunmak görüş. Bakın görüş. Yeryüzünde bozuk görüşler üzerine yaşayan medeniyetleri saymaya kalksanız ömrünüz yetmez. Alın bunlar hepsi bozuk görüşler içerisinde şeytani güçlere teslim olmuş dünya ülkeleri ve Türkiye muhtaçken Türkiye onlara muhtaç ettiniz. Benim aklım kaldırmıyor. Cenab-ı Allah bize öyle bir şeref nasip etti, öyle bir şeref nasip etti. Bu akıl hastaları zevk-i sefamız, sapıklığımız bitmesin diyerekten halktan bu hakikati bilerek gizlediler ya. Benim yüreğim ondan kaldırmıyor. 1992'de Adana'nın Burukköy'ünde bir teyzemiz geliyor. Kalbi melekler vasıtasıyla ameliyat ediliyor. Ve bunu duyuyorlar. Bütün bu şeyhlerin bütünü, hocaların bütünü, cemaat, tarikat başlar. Şu başlar. Yazık günahtır ya. Oğlum bu dünyada kim ne götürdü bu kadar fırlamalar, bu kadar şerefsizliğe gerek yok. Bütün dünya hayatı bir dakika. Bütün dünya sizin olsa dahi bir dakikada o hesabı veremeyeceksiniz. Recep Tayyip Erdoğan kendi akrabaları ehli küfre kurban etti ya. Ve set açık. Kapatabilmek için 4 yıl boyunca biriktirdiğim malzemeyi yağmalatıp bütün Türk milletinin insanlığın hükmünü verdiler ya.
Babama geliyorlar diyorlar senin bu çocuğun bir çok çok garip. Ben hocayım demiyor, şeyhim demiyor. Önünde ne iş varsa onu yapıyor. Ama öyle büyük kerametler gösteriyor ki bütün alimlerin, hocaların, şeyhlerin aklı duruyor. Babam da diyor biz ağa iken ağaların eline düştük. Şeyh Sinan'ın babası, Şeyh Kalo, Şeyh Cever her diyor. Recep Tayyip Erdoğan akrabaları bile biliyor bunu ya. Ağayken ağalarını İbrahim üzülme, senin bir çocuğun dünyaya gelecek. Sana Cenab-ı Allah yeniden mal verecek, mülk verecek, saltanat verecek. O çocuğun Allah rızası için bir şeyler yapacak. Şuradaki bütün Türk milleti buraya gelecek. Derdine derman bulacak. Hakla bütünleşecek. Ya ne kadar büyük bir şeref. Berrak bir suyun içinde ucu bucağı olmayan okyanuslarda Ebu hayata doğru giden, insanlık adına hizmet eden, mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'da övgüyle bahsedilecek olan bir toplum, bir cemiyeti üç tane çakal bu hale getirdi ya. Adam gibi sahip çıkın devletinize, milletinize, araştırın dünya niye çöküyor? Ya rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu de Adana Buruk köyündeki rahmetli Fadime Nene'nin kalbindeki ameliyatını öğreniyor. Onu sevdiğini söyleyen puşlar onun vasiyetini gizliyor. Mübareğin kanından, canından rant sağlıyorlar. Feryat ediyor rahmetli. Vasiyetinde geçiyor. Geride bir tane dostumuz kalacak. Bütün şehit omuzları üzerinde olacak. Devlet millet bir oluyorsunuz. Alanya'da firmayı dağıtıyorsunuz. Bir yandan askeriye geliyor. Hepiniz şu an kiralık katillersiniz. Ve üstünüzde öyle bir mebal var, öyle bir mebal var. Ne dünyada ne ahirette yeriniz yok. Gümbür gümbür bir bela musibet gelecek, hepinizi alt üst edecek. Yanda adam gibi bu hakikati ortaya çıkarın, bu sistemi durdurun. Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle bu devlet, bu millet, bu vatan kurtulsun. Pisliğiniz temizlensin. Yoksa var ya dünya sizi hedefe alır. Recep Tayyip Erdoğan, garibim hasta, Allah yardım etsin. Adam hasta, akıl sağlığı yerinde değil, tek onun değil, hiçbirinizin değil ya. Burada pisliğin içinde sürekli birbirinize kurban arıyorsunuz. Burada. Burnunuzun dibini göremeyen aptallarsınız. Ama burada öyle değil. Burası ucu bucağı olmayan bir okyanus. Berrak bir su. Nefis azabı, gönül rahmeti istiyor. İnsanlık adına hizmet ettikçe gelen Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle o devlet, o millet, o toplum, o cemiyet pırıl pırıl bir nesil çıkıyor. Bugün Adana İnönü Caddesi. Bakın şucular, Süleymancılar, FETÖ'cüler, PKK dümbük pezevenklere destek verdiniz oğlum. Kime neye destek verirse o pislik hem devlete hem millete bulaşıyor. Çocuklarınız 12-13 yaşında parklarda etini satıyor uyuşturucu için. Neden? Bundan dolayı.
Bunların oynadığı iğrenç oyunu çıkarın ya, bak ne diyor, koskoca ülkede aklı başında bir devlet büyüğü, bir din adamı çıkmadı 35 yıl boyunca. Bunların gizlediği hakikati ortaya çıkaracak. Bu akıl hastalarını devre dışı bırakacak. Bırakın Allah onların belasını versin. Siz bu devleti, bu milleti, bu vatanı kurtarın. Sevdiklerinizi kurtarın. Buradan ötesi yok.